İstanbul. Mühendisler tarihin en zorlu projelerinden birinin üzerinde çalışıyor. Şimdiye kadar çok az kişinin yapmaya cesaret edebildiği bir proje. Asya ve Avrupa'yı denizin altından birleştirecek ilk karayolu tüneli. beş kilometre uzunluğunda. İstanbul'un kalbinde bir uçtan bir diğer uca uzanıyor. Bunu başarabilmek göründüğünden çok daha zor.
Avrasya Tüneli, yüz elli yıllık hayalin gerçekleşmesi. Asya ile Avrupa'yı iki katlı tünel olarak birleştiren dünyadaki tek proje. İleri mühendislik teknolojileri yapılmış, yüksek teknoloji gerektiren bir projeyi iki bin on altı yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne kazandırdık. Böyle büyük projeleri, mega projeleri yapmak güç ister, vizyon ister, cesaret ister. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünya ölçeğindeki en büyük projelerden birinin ülkemize kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Avrasya Tüneli'nin İstanbul'a ve Türkiye'ye yaptığı katkılar anlatmakla bitmez. Yakıttan, zamandan ve egzoz emisyonunun azalımından çevreye olan katkısıyla bugüne kadar altı milyar T L'nin üzerinde ekonomiye katkısı oldu.
Avrasya Tüneli dünyanın en önemli mühendislik başarılarından biri. beş yüzün üzerinde firma, iki yüz dört mühendis, toplamda on iki binden fazla çalışan ve siyasi iradenin önemli katkılarıyla imza atılan dev bir şaheser. Projeyle Türkiye ve İstanbul gelecek nesillere ilham kaynağı olacak anıtsal bir yapı kazandı. Üç imparatorluğa başkentlik yapmış İstanbul'un binlerce yıllık serüveni devam ediyor. Avrasya Tüneli de bu uzun serüvendeki önemli dönüm noktalarından biri olacak.